Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki sürekli karavan videoları çekiyoruz. Arada Tiny House videoları çektik. Aslında Tiny House videoları çektik derken bir tane video çekmiştik. O video yayınlandı. Şimdi Carmin Tiny House'tayız. Onunla ilgili Elif Hanım'la beraberiz. Elif Hanım'dan Carmin Tiny House'la ilgili bilgileri alacağız. Ama oraya başlamadan önce kendilerinden kısa bir özgeçmiş alıp ne zamandır bu sektördeler, bu işi yapıyorlar ve daha sonra da şu arkamızda gördüğünüz harika Tiny House'un tanıtımını yapacağız. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz biz de. Fuar nasıl geçiyor?
Fuar, e, ya beklediğimizin de üzerinde bir potansiyel var. Gün geçtikçe tabii, yıllar geçtikçe insanlar daha da bir farkında ve e, çok hızlı yayılmaya başlıyor.
İlgi var. Çok güzel. Çok güzel.
Ve özellikle işte karavan, tiny house ama biz tabii ki karavan tarafında değiliz.
Hı hı.
E, tiny house olarak çok e, işte insanların ihtiyaçlarına göre yeni modeller, tasarım, design bunlar önemli.
Şu anda tek modelimiz bu mu yoksa farklı modellerimiz var mı?
Hayır, hayır. Birkaç model daha var.
Evet.
Bir de bu metresine göre değişiyor. Mesela altı metreden başlıyor üretim, dokuz metreye kadar.
Evet.
Daha fazlası da oluyor ama en ideali bunlar. Yani dokuz metreye kadar.
Aynı değerli bunlar. Tamam. O zaman şimdi sizle ilgili bir kısa bir özgeçmiş alalım.
Tabii.
Şimdi Carmin Tiny House ne zamandır bu işi yapıyor? Ne zamandır bu sektördeyiz?
Ne zamandan beri? Biz iki bin üç yılından beri, yani, e, tabii ki ben son zamanlarda buna dahil oldum ama üretim yapan arkadaşımız, e, çok tecrübeli ve yılların tecrübesiyle zaten kendisi hep mobilya, işte ağaç sektörü.
Evet.
E, Tiny House daha öncesinde Türkiye'de bu kadar yaygın değildi.
Evet.
Yurt dışında vardı.
Ya zaten karavan da çok yaygın değildi.
Bunun bir tarihi var. Evet.
Pandemiyle beraber bir anda bir pik oluştu.
Evet.
Aslında yeni yeni daha kültürü oturmaya çalışıyor. Ve tabii bunun yanında Tiny House'lar da ilave oldu.
İlla ki. Bir de her doğal afet aslında bize bir şeylerin farkındalığını gösteriyor.
Evet. Aynen. Evet.
Pandemi zaten bunda bir patlama yaşattırdı. Öncesinde de vardı bir şeyler. Böyle küçük küçük hani nasıl yapılır? Ee, üretim yapan insanlar da bunu düşünüyordu.
Evet.
Bunun satışı nasıl olur? İnsanlar buna nasıl alışır? Pandemi zaten ekmek su gibi oldu buna. Onun üzerine yaşanılan depremler. Bu da yani çok sıkıntılı bir şey.
İnsanlar betonlaşmadan da bıktılar.
Evet. Artık doğayla, doğayla iç içe olmak istiyorsun.
Kaçmaya çalıştılar. Evet. Evet.
Yani normal bir insan bile, e, artık hani hiç düşünmeyen bir insanı bile düşündürüyor. Çünkü o kadar güzel ki küçük bir evin var ama bu ev sabit değil. Her yere taşıyorsun.
Evet.
En güzel tarafı.
Köyden şehre gelip gelenler şimdi tekrar şehirden köye gitmeyi düşünüyorlar. Şu anda o moda geldik.
Ya da hiçbir yere gitmeye gerek yok.
Ya da yer bulursam, arsa bulursam bir tane alayım da koyayım modundalar.
Ya evet. Büyük şehirde al, küçük bir arsa ya da büyük arsa hiç fark etmez.
Evet.
Ona göre de bir tiny house alırsın ya da iki tane alırsın. L şeklinde yaparsın. Her türlü şeyi var yani.
Evet. Tamam. O zaman ufak ufak Tiny House'umuza başlayalım.
Başlayalım.
Ben kameramı alayım.
En güzelleri içeride. <laughs>
İçeride tabii ki dışı da güzel. Sadece içerisi değil.
Tabii ki.
Artık başlayalım. Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Evet.
<laughs>
Hadi bakalım ne oldu? Evet. Şimdi bu modelimizin bir adı var mı?
Bu modelimizin adı Cool Plus.
Evet.
Yani düşündük. Zaten ismini de biz özellikle seçtik.
Evet.
Hani e, Plus bir model olduğu için bizim çok sevdiğimiz bir tasarım.
Şöyle sorayım o zaman. Full versiyon, son versiyon mu bu?
Şu ana kadar yaptığımız modellerin içinde en cool olduğu şey, Cool Plus olduğu için ve ismini de taşıyor şu an.
Heh, evet. Tamam. Evet. Kaç metrekare bu ürün?
Bu e, toplam içeride kullanım e, olarak net otuz metrekare bir alanı var.
Evet. otuz metrekare. Tamam.
E, uzunluğu dokuz metre, yüksekliği dört metre, eni de iki buçuk, yani iki nokta elli beş.
Evet. iki nokta elli beş, süper. Şimdi biz normal karavanlarda biliyorsunuz saç içine işleme yapılarak minimal bir yaşam ilan edi-, şey elde ediliyor.
Evet. Ama önemli olan
Şimdi burada tabii ki olay farklı. Dışarıdaki malzemeler nedir kullanılan, dış kaplamamız ve sonra iç yalıtımımızdan bir bahsedelim.
bunlar dış kaplama ve iç kaplama tiny house'larda özellikle çok önemli.
Evet. Hı hı.
Bunu şimdi e, birçok üreten insan var ama bazıları e, kaliteden ödün vererek, ucuza kaçarak başka malzemeler kullanıyor ve daha sonrasında bunu kullananlar yaşıyor problem olarak.
Evet. Evet.
Bunda mesela önemli olan şey e, dışarıda sonuçta sürekli yağmur yağacak.
Kesinlikle.
Bir e, işte sıcaklık, soğukluk, ıslaklık, bunları e, dekarte edecek ürün gerekiyor. Bu yüzden biz kullandığımız ağacı ona göre seçtik.
Evet. Tamam.
Bu şu an Türkiye'de üretimi olmayan, yurt dışından gelen bir ağaç, ayos ağacı.
Hı hı.
Yani isterseniz de e, herkes araştırsın, yazsın.
Evet.
yüz yıl ömrü olan bir ağaç.
Evet.
Yani bunu aldığınızda <laughs> ömür boyu kullanabileceği bir ağaç türü.
Arkaya dikkat edelim. Düşmeyelim aşağıya. <laughs> Aman diyeyim. Evet.
Böceklenme yapmıyor, hafif bir malzeme. Çünkü e, bunlar yönetmeliğe göre üç buçuk tonu geçmemesi lazım.
Hı hı. Evet. Üç buçuk ton. Tamam.
Bu yüzden de hem hafif hem kullanışlı hem e, ıslaklığı almıyor.
Evet.
Yağmur yağdığı zaman hiçbir şekilde emme yapmıyor.
Evet.
Verniksiz, boyasız kesinlikle kullanılmıyor.
Su kayıp gidiyor yani bir nevi.
Sadece evet yağ kullanıyoruz. Bunun bakım yağı var. O da iki senede bir. Bu zaten sürülmüş hali.
Bunun yağlama sistemi bakımını falan siz mi yapıyorsunuz? Kim yapıyor?
İki yıl biz garanti veriyoruz.
Evet.
Sürekli de zaten arkasındayız her zaman. Biz artık böyle aile oluyoruz müşterilerle.
İki sene sonra teknik. Evet, kesinlikle. İki sene sonra teknik destek veriyorsunuz.
Evet. İki yıl sonra zaten biz, iki yıl değil hani sürekli biz yardımcı oluruz o konuda.
Evet. Tamam.
Sadece belli bir şeyde garanti olarak.
Çünkü bunun yağlamasını normal bir vatandaş kolay kolay yapamaz. Burada bir sizin desteğinize ihtiyaç duyulur.
Evet. E sonuçta biz yaptığımız bir ürün yani bizim hani e, el emeği göz nuru.
Evet. Tabii. Aynen öyle. Yani sattık iş bitti, hadi kendi başın çaresine bak olayı söz konusu değil.
<laughs> Hayır değil. Hayır kesinlikle. Her zaman beraberiz biz.
<laughs> Arayın vallahi telefona çıkmazsak namerdiz falan.
<laughs> <laughs> Yok yani yerimiz belli. Manisa'da fabrikamız. Ama biz her yerdeyiz.
Ha, ver ver adresi ver ver. Evet, evet.
İstanbul'da da ofisimiz var.
Evet, tamam.
Biz arkasındayız, önündeyiz, <laughs> yanındayız.
Güzel, tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi
Ve e, kamera sistemi, güvenlik çok önemli.
dört bir taraftan var, sadece önde mi var?
Tabii arkada da var, önde de var.
Dört bir tarafımız kamerayla çevrili.
E, ve ayrıca alarm sistemini de kurduk.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Daha yeni bir arkadaşımızın tiny house'unda hırsızlık olmuş kaç kez.
Evet.
Ama bunda öyle bir şey yok.
Şimdi çok güzel. Ee, bu tiny house'da yerden yüksekliğimiz kaç metre?
Yerden yüksekliğimiz üç, işte dört metre demiştik, evet.
Evet, mesela içeride kaç? dört metre. Tamam. Şimdi ne yapalım? Burada söyleyeceğimiz, eklemek isteyeceğimiz bir şey var mı? Burada.
Burada eklemek isteyeceğimiz bir şey yok.
Hani atlamayalım.
Zaten her şey belli.
Tamam.
Ee, işte sineklikleri falan özel, her şey noktasına kadar düşünülmüş.
Evet. Camlarımız şöyle arkadaşlar, gösterelim. Evet, hemen şöyle. Tamam. O zaman ufak ufak içeri doğru geçelim.
Evet. Önüne de böyle güzel e, verandayı söyleyebiliriz mesela.
Bu
İstedikleri şekle göre veranda yapılabiliyor. Bu fiyatın içine dahil değil.
evet.
Ekstra.
Heh.
Çünkü bunun da kendine göre bir e, şeyi var. Hem e, yapılış malzemeleri, e, fiyatı da ona göre değişiyor. Mesela bu gördüğünüz verandanın şu anki fiyatı seksen bin lira.
seksen bin. Tamam. Evet. Şimdi içeriye doğru içeriye doğru geliyoruz.
İçeri giriyoruz. Bu iki artı bir model. Bayağı böyle geniş aile ya da iki kişi için bile güzel çünkü arkadaşlarınızı ağırlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Misafirleriniz oluyor.
Tamam. Burası burası yatak grubu mu oluyor aynı zamanda açıldığı zaman?
İşte perdelerimiz. Burada bir cam var. Burası yatak da oluyor, evet.
Evet. Tamam.
Sandıklı içinde kullanabiliyoruz.
Hı hı. Bazalı yani. Evet.
Aynen ve burada hiçbir ölü bölge yok yani. Her şeyi dolu dolu kullanıyorsunuz.
Tamam.
Ee, burada penceremiz var. Burada var. Burada var. Yani hiçbir öyle duvar olayı yok.
Hı hı. Evet.
Ferah olsun diye bir de yukarıda var.
Üstte tam oraya zaten çıkacağız.
Burada oturup güzel bir şekilde yıldızları izleyebiliyoruz. <laughs> Yani güzel oluyor, evet.
Yağmur yağdığında, dolu yağdığında buradaki ses izolasyonu nasıl? Yani çok gürültü yapıyor mu?
Yok, güzel, o kadar da çok güzel.
Genelde biliyorsun prefabrik evlerde yağdı mı patır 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 dinlersin.
Evet.
Yani. Bunda o durum nasıl acaba?
Ya e, illaki ses gelecektir ama o kadar çok yoğun bir ses yok.
Hı hı. Yoğunluğu önemli. Tabii ki desibeli. Evet.
Biz e, sattığımız tiny house'larda da zaten bunu deneyimliyoruz.
Hı hı.
Gidiyoruz orada işte çay kahve içiyoruz vesaire.
Evet.
Ve e, bunun yapılışında mesela şöyle söyleyeyim. Zaten şase hazır geliyor.
Hı hı.
İskelet.
Evet.
Onun üzerine e, kullanılan malzemeler önemli. Biz üç santim poliüretan köpük üzerine e, yüz yirmi yoğunluklu taş yünü kullanıyoruz. Bu hem yalıtım, hani hem ses hem sıcaklık yalıtımı için ideal bir şey.
Evet. Bu renklerde isteğe göre değişim oluyor mu?
E, ve onun üzerine önemli olan şey çift taraflı, onun üzerine de çift taraflı nem bariyeri.
Evet. Evet. Hı hı.
Sonrasında da ladin ağacı kullanıyoruz.
Okey.
Bunlar çok önemli.
<laughs> Tamam. Şöyle alalım sizi bu tarafa doğru.
<laughs> Tabii.
Evet.
Burada e, biraz önceki söylediğin, evet biliyorum. Tabii ki renk değişimi, e, dizayn, yani komple dizayn değişmediği sürece model olarak aynı.
Hı hı.
Tabii ki biz e, şu an mesela yedi sekiz model yapıyorsak Bunu daha da fazlalaştıracağız.
Evet.
Çünkü sürekli insanların ihtiyaçları değişiyor.
Evet, talepler değişiyor.
Dolayısıyla bizim düşüncelerimiz de değişiyor. Şurayı şöyle yapalım, burayı böyle yapalım. Ana modelde oynamalar oluyor. Ama mesela bu modelde biz yeni birine sattığımız zaman e, onun zevkine göre duvar kağıdı olur, işte perdelerin renkleri.
Evet.
Yani sonuçta şunlarda oynama yapamayız. Hani kullandığımız ağaç türlerinde.
Tamam.
Ama kapak rengi değişir.
Hı hı.
Model aynı kalır. Ee, eşyalar zaten biz anlaşmalı olduğumuz firmalarla çalıştığımız için yine o şekilde oluyor.
Yani aslında eşya da aramıyoruz değil mi? Geldiğimiz zaman her şey hazır bir şekilde mi oluyor?
Aynen, bu full yani sadece çantana
Hiç eşya derdim de yok. Yani çıkayım bir de çarşıya da bir de makine alayım da çamaşır makinesi de hiçbir şey yok.
hiç gerek yok.
Hepsi hazır bir şekilde vereceğimiz fiyata dahil yani.
Bir de e, bu fiyatın içerisinde biz full full satıyoruz, eşyalı satıyoruz.
Evet, o fiyatı birazdan söyleyeceğiz. Evet. Hı hı.
E, ama eşyasız isteyenler de tabii ki hani yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama kendileri eşya alacakları zaman bu kadar indirimli alamazlar.
Anladım.
Çünkü bizim bayiliğimiz olduğu için bayilik anlaşmasından dolayı e, toptan perakende fiyat değişiminden <laughs> yararlanıyoruz.
E tabii canım, siz toplu anlaşıyorsunuz. E tabii ki kesinlikle. Aynen öyle.
Bir de bazıları mesela diyor ki evden eşya getireyim.
Muhakkak.
Evden getireceğin eşyalardan, beyaz eşyalardan bahsediyorum.
Evet.
Sadece buraya uyak, uyacak standart ölçü çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi için geçerli olabilir.
Hı hı.
Ama bir buzdolabı için mümkün değil çünkü ölçüye uymayacak burası.
Evet. Kesinlikle.
Biz zaten retro tarzı şimdi göreceğiz.
Evet.
Ve e,
Şimdi tezgahımızda kullandığımız ahşabımızdan bir bahsedelim.
masif.
Masif.
Masif zaten birçok kişi bilir.
Evet.
Çok kıymetli bir ağaç çeşidi. Bu tabii e, şey değil hani e, ham ağaç değil bu.
Evet.
Sonuçta bir karışımdan yapılıyor ve çok da pahalı.
Evet.
Ama mutfakta hem e, görüntü açısından hem de kullanım açısından çok kullanışlı bir ürün.
Bolca tezgahımızın altında gözlerimiz var.
Ve evye, evet.
Evet. Evyemiz.
Burada işte lavabo altı bu şekilde fazlalıklı kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Şurayı zaten baktık.
Nereye?
Yok, orayı geldikten sonra tabii tabii.
Yukarı çıkacağız. Evet. Nereyi halledelim, yukarı çıkacağız.
O ölü bölgedeki dolaplar, zaten buradaki dolaplar yeterli.
Aynen. Aynen. Evet. Tamam.
Zaten görüyoruz böyle.
Evet.
Şunların renkleri isteğe göre değişir. Zaten değişecek şeyler belli yani.
Ya e, tabii ki bunu herkes beğenmeyebilir bu haki rengi.
Bu, evet, bu gördüğünüz her şey bu fiyatın içine dahil oluyor.
Evet.
Normalde şunları almaya kalksan zaten dünyanın parası.
Tamam. Evet ya, kesinlikle.
<laughs> Her şey çok pahalı şu anda. Ve e, bu son teknoloji birçok kişi şimdi görüyorlar, karşısına çıkıyor sosyal medyada.
Hı hı.
Akıllı evye diye geçiyor. Şurada bardağınızı yıkıyorsunuz.
Evet. Evet, evet ya, onu bastırıyorsun, su fışkırıyor, yıkıyor.
<laughs> Belki. Aynen, yani bardağı şu şekilde alıyorsun işte.
Evet.
Bak burada şu an suyumuz olmadığı için burada kendisini yıkıyor.
Evet.
Bunun da hastaları var böyle.
Artık kolaylıklar insanlar için gerçekten.
Bu işte tahtayı bu şekilde böyle.
Evet.
Bakın burada
Hı hı.
yerimiz var. Bu meyve yıkama şey, sebze, meyve.
Evet.
Çok enteresan yapmışlar değil mi? Aynı makine gibi.
Vallahi çok güzel ya. Değişik. Vallahi yani artık kolaylık olsun da insanlar için.
<laughs> Ve bu böyle çıkıyor, görüyorsunuz.
Evet.
Yani kendinizi <laughs> yıkarsınız.
Burada vallahi başını başını yıkarsın yani. Şey değil.
Evet. Ama şu çok güzel bir şey. Ben de evimde kullanıyorum. Bu harika bir şey.
Hı hı.
Bir şey yıkarken gerçekten mesela burada işte şeylerini seçiyorsun.
Evet evet. Güzel.
Fıskiye durumuna falan düşüyor.
Modları var. Evet.
Birçoğu biliyordur zaten.
Aynen öyle. Tamam. Tezgahımızın boyu kaç metre bu arada?
Burada
Bayağı uzun bir tezgahımız var bizim.
yani o kadar da şey değil. Normal standarta göre yaptık.
Ne? Ne kadar?
Şu an kaç metredir ki bu?
Yani üç metre.
Ya o civarlarda bir şey
bir, iki, üç buçuk metre var, evet.
gibi.
Evet.
Ama çok ideal. Burada iki tane bar sandalyesi.
Yo, yo, çok güzel. Yani evet.
Burada yemeğini yiyorsun, oturuyorsun. <laughs> Televizyonun var.
Aynen öyle.
Oraya geçer televizyon izlersin.
Televizyon. Aynen. Evet.
Buradan da işte ön tarafa bakıyor, ön cepheye bakıyor.
Hı hı, hı hı.
Kahve verirken açarsın pencereyi. Merhaba. <laughs>
Ocak üstümüz var hemen.
Buradan direkt geçelim mi? Şöyle şura, şurayı dönerken mi yapalım?
Yo, şuraya devam edelim. Döneceğiz böyle. U, U yapacağız.
Tamam. Evet, burası zaten üçlü set. Hepimizin mutfağında olduğu gibi.
Şöyle.
Şu an bu elektrikli ama dönüşüm yapılabiliyor.
Hı hı. Evet.
İhtiyaca göre. Hani bazıları der ki doğal gaz kullanayım. Ona göre dönüştürücüsü var.
Tamam. Çok güzel. Evet.
Onda bir sıkıntı yok. Ee, buzdolabımız. Zaten biraz önce söyledim, retro şeklinde.
Evet.
Ve dolu <laughs> veriyoruz dermiş.
Dolu mu dolu mu?
<laughs> Tabii bu şaka.
<laughs> Şöyle bakayım ben. Bakayım. Evet.
Ama yani içine koyacağımız birkaç içecek de çok da şey değil yani. Bizi öldürmez değil mi?
Yani o kadar.
Bakın böyle.
E, ha, bunları verebiliriz yani. <laughs> Evet.
<laughs> Derin dondurucusu da var. Burada kendi şeylerimizi koymuş.
Tamam. Evet. Afiyet olsun.
Yani deneme de yapıyoruz bu arada.
Afiyet olsun. Evet, tabii test ediyorsunuz canım.
Evet, test ediyoruz.
Şimdi.
Burası yatak odamız.
Evet. Şöyle göstereyim.
Geniş.
Tamam.
Ve gördüğünüz gibi işte e, sahibi gelecek. Burada güzel kahvaltısını <laughs> yapacak.
Biz de onun evinde geziyoruz şimdi.
Burada
Nasıl? Değil mi?
biz de işte, ama bizim de olacak.
Olacak tabii ki. Yok.
Herkesin bir tiny house olacak bir gün.
İnşallah. İsteyen herkesin olsun.
Tabii ki inşallah ya, öyle umut ediyoruz da.
Evet, isteyen herkese Rabbim daha iyilerini versin.
Ve e, yani nereden aldıkları önemli değil.
Evet.
Bir tiny house olsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten nereden alırsa alsın yine en son adres biz olacağız. <laughs> Garanti veriyoruz.
İnşallah. Hayat kısa, sürprizlerle dolu, neyin ne olacağı belli olmaz.
Aynen öyle.
Bizim için hayal kimse demesin. Bir bakarsın Allah bir kapı açıverir hiç ummadık yerden.
Hayal
Hazinesi bol diyoruz. Ümidimizi kırmıyoruz.
İnşallah öyle diyoruz.
Evet.
Güzel temenniler.
Aynen öyle. Böyle inanırsak bu iş böyle olur ama yok olmaz.
Ne?
Ben hayatta dediğin anda kesinlikle zaten kendini blokeleyip kapatıyorsun onu.
E zaten inandığın şey oluyor.
Olmayacak yani.
Orada da inanmıyorsun.
Aynen. Evet.
Yine o oluyor.
Evet, olmasını istemiyorsun çünkü.
Değişen bir şey yok.
Ya inanmıyorsun, olmasını da istemiyorsun yani.
Yani inanmak başarmanın yarısıdır diyoruz ve devam ediyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet, devam ediyoruz. Evet.
Burada bir penceremiz var. Boydan boya bayağı ferah bir pencere.
Evet.
Ee, böyle görünmeyebilir ama şöyle.
Hı hı. Tamam. Evet.
Ne kadar güzel. Böyle e, hani tamamen duvar olmasın. İnsanın içi sıkılıyor çünkü.
Tamam. Evet.
Ben de böyle pencereleri severim. Ve bunda en bayıldığım şey, onu söyleyeyim, bu kapının da açılır olması.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani şey düşünün, burası sabit olsa oradan giriyorsun, buradan geri çıkmak zorundasın, diptesin.
Tek bir tek bir yere mecbur kalmıyorsun. Evet. Mecburen.
Ama burası da açılıyor.
Evet.
İşte burada bak sinekliği var.
Çok ferah bir şey.
Çok güzel. Evet. Tamam.
Kullanışlı oluyor yani aslında.
Aynen.
Ve buranın kapısını kapattığımız zaman burada işte yatak odası dolabı oluyor.
Hı hı. Ha, evet.
Giysilerini asacağı. Diyorum ya, her yer kullanılıyor.
Evet, orayı kapatılmış. Onu açınca kapanmış oluyor. Güzel.
Buradan hazır şurayı da görelim. Orası da diğer yatak odası.
Evet, oraya birazdan.
Orayı da tamamen kapatmadık.
Hı hı.
Neden? Hem havadar olsun hem de bak burada bir klima var.
Hı hı.
Bir klima da salonda.
Ama istersek kapatılabilir tabii ki. Çünkü herkes onu istemeyebilir.
Ee, yani özel bölge olarak kullanım açısından sonradan da kapatılabilir.
Hı hı.
O ayrı bir şey ama mesela şöyle düşün.
Ha, sonradan işte. Evet.
Kışın sıcak olmasını istiyorsun.
Hı hı.
Klimadan yararlanmak istiyorsun.
Peki bu klima bütün her yere yetecek mi?
Tabii hayır. Orada var ya bir tane.
Ha, orada da var. Evet.
Ve yerden ısıtma da var.
Okey, şimdi oldu. Tamam.
Şimdi her yerden sıcaksın burada.
Tamam. Tamam.
Çünkü e, şimdi çoğu kişi yerden ısıtma yapmıyor. Çünkü sistem biraz pahalı. Ama sonradan şikayetler geliyor. Soğuktu, şuydu, buydu.
Evet.
İki tane klima yaptık ama garanti olsun diye biz yerden ısıtmayı da verdik. Ama e, yazın zaten yerden ısıtmayı kullanmayacak, klimaları kullanacak. Soğutmak için.
Aynen öyle. Aynen. Evet.
Burayı açtığımız zaman da dolabımız kapanıyor.
Tamam.
<laughs> Şimdi geçiyoruz.
Şimdi evet.
Burası zaten ocağın karşısı. Yine böyle bölmesi var.
Hı hı. Tamam.
<laughs> Şeker.
Şeker veriyoruz arkadaşlar.
Şeker şimdiden koyduk.
Bak, evet.
Buraya ben girmeyeyim.
Tamam, ben şöyle gireyim siz anlatırken.
Evet. Burası da işte böyle bir e, güzel minik bir banyo, tuvalet.
Banyo, tuvalet ayrı. Evet. Hı hı.
Yine aynı ürünlerden kullandık.
Bunlar da kullanılan tuvaletler bizim evdeki tuvaletler gibi.
Yani evet ama ankastre şeklinde. Zaten görüyorsunuz orada.
Hı hı. Yani karavanlardaki gibi kasetli falan mı? Yoksa gidere mi gidiyor bir?
Şimdi e, marka söylüyor muyuz? <laughs> Söyle.
Yani söyleyebilirsin.
E, sonuçta yani bazıları kalitecidir. Bu yüzden de bizim kullandığımız bütün ürünler Vitra.
Hı hı. Hı hı.
Yani gidip de basit olsun, ucuz olsun, çok kazanalım derdine değiliz. Kaliteli olsun. Önemli olan o.
Yok yok, şunu söylemek istedim. Evlerdeki gibi gidere mi bağlanıyor? Yoksa böyle bir haznesi var, alıp boşaltılıyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Hayır, hayır. Gidere.
Ha, çünkü mesela diyoruz ya buradan sıkıldık hani hadi çekelim gidelim başka bir yere kalalım diye girdik ya videonun başında.
E, zaten. Evet. Ama şu var işte. Zaten arsayı siz hazırlıyorsunuz.
Bunda o... Ha.
Orada suyu, işte elektriği nasıl hazırlıyorsanız.
Evet. Yani şimdi karavan gibi düşünmesin izleyicilerimiz.
Orada bir de gider açıyorsunuz.
Evet, şimdi öyle düşünenler oluyor.
Tabii.
Ya tamam, ben bu arsada sıkıldım.
Yok. <laughs>
Arabanın arkasına takayım, başka bir arsaya gideyim.
Oluyor.
Heh, o yüzden bu tuvaleti soruyorum işte.
İşte orada sonuçta o arsada o gideri de hazırlıyorsunuz.
Heh, o arsadan sıkıldık.
Evet, sıkıldın.
yirmi gün kaldık.
Al götür. Ama yirmi günde de kimse sıkılmaz yani şimdi.
Kalktık. Ya örnek ya. Ne ah, on günde sıkılanlar var.
Örnek tamam yirmi gün sonra.
Başka bir başka bir tepeye gidelim diyenler.
Bilmiyorum, sıkılma değil de.
Başka bir arsaya gidelim.
<laughs> Belki para ihtiyacı vardır, orayı satıyordur ya da yer değiştirmesi gerekiyordur, satıyordur.
Olabilir. Olabilir. Şimdi kiralık arsalar da var biliyorsunuz.
Evet.
Yani illa herkes arsa alacak durumda değil. Kiralıyor yeri. Ee, evet.
Yani ama bunu götürebiliyorsun.
Dönemsel.
Altında tekeri var.
Heh, bu tuvalet o yüzden sordum işte, sabit mi yoksa bir haznesi var mı?
İşte sonuçta onu Hazırlıyor ya o arsayı üzerine koyacak.
Hı hı. Hı.
Hazırladığı yerde onun gideri de var.
Yapacak, bırakıp gidecek yani.
Ya bir gider yapıyor, hazırlıyor. Çok basit zaten onlar. Herkes yapıyor. Bir işte su, elektrik.
Hı hı.
Şimdi e, bir iki kişi gelmiş. Biz çok diyor böyle dünya dışı bir yer orası işte.
Hı hı.
E, elektriği yok, suyu yok. Biz panel kullansak diyor mesela.
Hı hı.
Hani güneş paneli.
Tamam. Okey.
E, tamam kullanacaksın ama e, yani buradaki kullandığımız bütün o mutfak sistemi güneş paneli <laughs> çalıştıramayacak kadar yüksek voltlu.
Hayır tabii ki. Ya o değil tabii yani.
Sen bu voltların hepsini düzgün bir şekilde kullanman için e, kaç tane güneş paneli alman gerekiyor?
Yok tabii.
O da iyi bir maliyet.
Ya kesin.
Yani tahmini şöyle söyleyeyim. T L olarak iki yüz üç yüz bin lira gibi bir şey.
Evet, şebeke elektriğine ihtiyaç var kesinlikle, yapacak bir şey yok.
Yani aldık biz o fiyat teklifini de.
Evet. Hı hı.
Panelden dokuz bin dolar, on bin dolar gibi bir şeydi. Yani ne gerek var buna? Ama eğer hani hiçbir şey yoksa orada mecbur tabii. Almak zorunda.
Yapacak bir şey yok. Aynen.
Ama mecbur değilse elektriğini, suyunu halletsin orada kullansın. Sonuçta bu ev, gezen ev.
Okeydir. Evet. Evet.
Böyle düşünmek lazım. Karavan değil. <laughs>
Gezen, gezen tavuk gibi.
Gezen tavuk da değil ama.
<laughs> Gezen ev.
<laughs>
Evet. Tamam.
Burası da şimdi bak, baktığımız zaman e, bu arada şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Ben araştırmayı seviyorum. Başka modellerde de bakıyorum. Nasıl yapmışlar? Hani güzel mi? Sonuçta güzelse takdir ederim.
Kesinlikle. Tabii ki canım.
Yani sonuçta şey yok ya sadece benim malım demiyorsun.
Ya öyle bir dünya söz. Evet.
Bazıları mesela isim de bilmem bu arada zaten söyleyemeyeceğim şu, şu rakip falan diye.
Tamam.
Buraya çıkmak için sadece merdiven kullanmış. Ağaç merdiven.
Ya, ya işte.
Yani bunu nasıl çıkabilir ki bir insan?
Ama söz konusu değil.
Düşerim dersin, herkesin ağırlığı aynı değil.
Ya bunun yaşlısı var, genci var.
Onu diyorum. Normal bir merdiven yap, herkes kullansın.
Ya maliyetten düşüreceğim diye de bu kadar artık yani şimdi onlar biraz maliyet, evet.
İşte gerek yok. Hem maliyet hem de görüntü olarak da iyi durmuyor.
Bu kadar da değil yani. E değil tabii ki yani.
Şey gibi duruyor. Hani ikili yatak ranzaları var ya, <laughs> oradan çıkmış gibi.
Evet, evet. Askeri ranzalarda da var öyle şey gibi. Ne?
İşte o da kötü duruyor. Bu daha böyle dubleksi bir şey.
Hiç hoş değil yani. Evet.
Hava yaratıyor.
E, tabii canım, şundaki görüntü onda olur mu ya?
Ve de sadece bir merdiven yapıp da şurayı da kullanılmaz hale getirmiyorsun.
Şu kalite.
Orayı da kullanıyorsun.
Evet, değerlendiriliyor neticede.
Evet. O yönden güzel.
Kesinlikle. Evet.
Ve böyle ışıklarla işte ledlerle falan güzel bir hale getirdim.
Tamam. Evet.
Burası da yine bu taraftan açık.
Hı hı.
<laughs> Böyle gireceğim.
O, aa, benim için eyvah mesela.
Yo, oradan çekersin.
Yok, ben girmeyeceğim zaten de.
Burada zaten ayağa kalkmamız mümkün değil.
Evet. Evet.
Ama en azından emeklemiyoruz yani.
Tamam.
Çocuk gibi de şu kadarlık. Şimdi böyle duruyorum ki görünsün diye.
Evet.
Yarım durabiliyoruz.
Hı hı.
Ferah da çünkü hem burada penceresi var, hem burada penceresi var. Hem burası açık hem de arkası açık. Ve ayrıca en önemli şey, ben şöyle yapayım.
Hı hı.
Burada da tavan penceresi var.
Evet.
O görünüyor mu?
Şöyle sana versem, şöyle yapıp göster.
<laughs>
O alacaktır zaten açıyı.
Evet.
Evet.
Burada tavan penceresi de var.
Tamam.
Ve ışıklar da ona göre zaten yapılmış. Yanlarda prizler var.
Evet. Evet.
Bu kadar anlattık, söyledik, ettik, dedik ki böyle böyle böyle.
Bakın buralarda küçük küçük pencereler. Biraz yatağı bozduk. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet, buraya istediğimiz fiyat nedir bu araca?
Bedava.
Aynen. Bedava.
Biz bu aracı bedavaya veriyoruz <laughs> arkadaşlar.
Dolap dolu, şekerler var.
Evet, yani bedava.
Meyve suyu içinde.
Cidden bak şaka yapmıyorum, bedavaya veriyoruz. <laughs> Maliyeti yazdık.
Evet.
Yani bunu e, işte ticarette şey vardır ya, klasik, herkes böyle bir laf yapar. Abi işte maliyeti anca kurtarıyor ama buna inanmaz kimse. Gerçekten de maliyeti kurtarmıyor bile.
Vallahi öyle konuşabilir de ben cebimdeki paraya bakarak e, düşünürüm.
İlla ki ama her şeyin bir ederi var.
Evet. Tabii ki.
Ben ilk geldiğimde de maliyeti çıkarttığımızda dedim ki buranın zaten bunu sattığımız fiyatı söyleyeyim önce, e, T L olarak mı?
Tabii.
bir nokta beş. <laughs> Yani bir buçuk milyon.
Tamam.
Artık tabii de T L'nin de değeri kalmadı da.
Evet. Ama siz satış yaparken T L üzerinden yapmıyorsunuz değil mi?
Ee, yabancılara euro olarak söylüyoruz ama Türklere tabii ki T L söylemek zorundasın.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çünkü neden? Yani sürekli bu şimdi bu kullanılan malzemeler bizde artık dövize bağımlı olduğu için hani T L fiyatı vermek de riskli yani.
Evet. Zaten şöyle biz hmm, satış sözleşmesini euro bazlı yapıyoruz.
Bir o hemen bitmeli o işlem.
T L olarak yapmıyoruz.
Hı hı. Heh, o yüzden sordum.
Aynen, çünkü teslimat süresi var. iki ay ve üç ay arasında değişiyor. Bir yoğunluk var çünkü siparişlerimiz de var.
Hı hı.
Ve e, tamamen zarar çünkü haftalık fiyat değişiyor.
Evet, kesinlikle.
üç günde bir fiyat değişiyor.
Evet.
Aldığın malzemeyi o fiyattan alamıyorsun.
Evet, evet.
E, bu kez ne oluyor? Cebinden ödemek zorundasın.
Vallahi artık ya bugün işte bin beş yüz euro ne kadar yapıyor?
Evet.
Sallıyorum tamamen rakamı. İşte ya beş bin lira.
Evet.
Ya ertesi gün öyle değil ya.
Öyle olmuyor.
Maalesef öyle oldu.
Maalesef bunun önüne geçemediğimiz için biz de ona göre kendi yöntemlerimizi e, kullanmak zorunda kalıyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Hiç kimse istemez, kimse üzülmesin ama yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Hiç kimse bu rakamları vermek de istemez.
Evet.
Siz de söylerken beş yüz bin lira demek istemez misiniz yani?
Ya ben hiç almak istemem.
Değil mi? Ya da iki yüz bin lira.
İhtiyacın mı var?
Ya yani heh, evet.
Hani bu fiyata ne kadar paran var? Al bunu demek istersin.
Aynen öyle. Ama maalesef diyemiyoruz.
Ama işte.
Keşke öyle olsa.
Çünkü herkes artık nakit çalışıyor. Biz malzemeleri e, veresiye alamıyoruz yani.
Evet.
Çekle ya da hepsine vade farkı biniyor.
Ya.
Bu da sıkıntı.
Aynen öyle.
Yani bu her şey bir e, şeydir, zincirlemedir, birbirine bağlıdır. Şu anda ama bizim yaptığımız şöyle güzel bir şey var. Normalde bir buçuk milyona satıyoruz ama fuara özel bir iki yüz elli.
iki yüz elli süper.
Evet. Ben biraz önce dedim ya bedava diye.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
E, maliyet zaten bir iki yüz elliye yakın.
Aynen. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz bu videoyu çektik tabii ki ama yayınlandığında fuar bitmiş olabilir.
Evet.
Çünkü inanılmaz yoğun bir şekilde video çektik. Ardı ardına gelecek ama büyük olasılıkla bitecek.
Umarım iki günde montajını yapar paylaşırsın. <laughs> Yazık ya.
Yani inşallah e, şimdi fiyatı verdik.
Evet.
bir iki yüz elli fuara özel dedik.
Ee, gene
Neyse hiç üzülmeyin. bir beş, beş de iyi ama çünkü o da durmayacak <laughs> yerinde, onu biliyorum.
yani evet, siz gene ararsınız, bir şeyler yaparlar ya işte oto, otologdan arıyoruz dersiniz.
Ya biz elimizden geleni yaparız ama yani yapabileceğimizin eğer hani en sonu oysa da yapacak bir şey yok.
Yani olacağı yapılır arkadaşlar, öyle diyelim. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Arkadaşlar daha detaylı bilgi almak istiyorsanız sosyal medya hesabımızı söyleyelim.
Carmine Tiny.
Evet, oradan direkt kendilerine ulaşıyorsunuz.
Sitemiz de var. Sitemizi de ziyaret edebilirler.
Yani oradan da ulaşabilirsiniz. Manisa'ya yakınsanız bence gidin. Canlı görün. Canlı inceleyin.
Ama neredeyseniz, neredeyseler de zaten biz Türkiye'nin her yerinde zaten bir gezerek müşterilerimizi ziyaret ediyoruz.
O zaman kararınızı evet. Heh, tamam. Yani süper.
İstanbul'dayım ben. İstanbul'daki insanlar için e, zaten kendi kartımız, adresimiz de var.
Tamam. İstanbul'un neresindesiniz?
Ofis adresimiz Şişli.
Tamam, çok güzel. İlla Manisa değilmiş arkadaşlar bu arada.
Orada da ağırla. <laughs> Orada da ağırlayabiliriz.
<laughs> Tamam.
Fabrika Manisa'da. <laughs>
Ama ürün orada. Ürün burada.
Ürün şu anda burada. Çünkü fuar için İstanbul'a geldi.
Tamam. Tamam. Peki duracak mı İstanbul'da?
Biz aslında şöyle de şöyle de bir şey düşünüyoruz ama satıldı şimdi bu zaten.
Yok yok. Mesela oraya gelecek olan var mı? İstanbul'daki Şişli'deki yerinize gelecek var mı bir tane orada göstermek için?
Nereye? İşte bunu planlıyoruz. Şişli olmayabilir.
Heh.
Şişli'de koyacak bir yer olmaz.
Yok ya, adrese takılmayalım.
Ama burada en yakın, güzel, hani çok böyle ulaşım sıkıntısı olmayan bir yerde bir öyle görsel düşünüyoruz.
Tamam.
Getirip koyacağız.
Okeydir.
Sıkıntı değil.
Tamam.
Hepinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Benden bu kadar. Ben gerekeni yaptım. Soracağımızı sordum. Öğreneceklerimizi de öğrendik diye düşünüyorum. Zaten detaylı da gösterdik.
Zaten eğer
Kaçırdığımız bir şey yoktur tahminim.
izleyenlerin arasında gerçekten bu işten anlayan mimar, mühendis, işte ağaçlarla hani iş yapan insanlar varsa direkt videodan bile hangi ağaç, hangi kalitede, hepsi birinci sınıf, bunu görebiliyorlar.
Hı hı, haşır neşir olan. Evet, anlayacaklardır. Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Daha çok video var. Ee, abone olup da beğenmeyi unutmayalım.
Kes- Kesinlikle.
Ücretsiz biliyor musun? Para istemiyoruz. Sadece basıyorsun, link abone oldum diyor. Bir de şu arkadaşlar.
Değil mi?
Sizleri seviyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Lütfen videoyu atlayarak izlemeyelim. Sonra şu su var mıydı, bu su var mıydı diye sorular gelmesin. Bak biz bir emek harcadık, bir vakit ayırdık.
Evet.
Sırf siz bilgilenin diye.
Ama illaki onların kafasına takılan bazı sorular olabilir.
Heh, onu lütfen yorumlar kısmına yazın.
Onları da
Bir şekilde evet cevabını alırız, cevabını alırız, yönlendir.
yardımcı oluruz seve seve.
Görüşmek üzere, sağlıcakla.